Arasındaki ilişki üzerinde biraz duralım istiyoruz. Neden? Biraz Amerika'yı da konuşalım. Ee, biraz Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilere bakalım dedik. Az önce Cüneyt Paksoy'a da sordum. Fed'in Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile bir anlaşma yapması durumunda ne olur? S dört yüzlerin e, aktive edilmemesi bir işaret mi? İki, üçüncü kez bunlar yapılıyor, aktive edilmiyor. Dolayısıyla Amerika ile Türkiye arasında bu Covid on dokuzla birlikte bir süreç, bir yeni bir durum, yeni bir sıcak bir temastan söz edebilir miyiz? Konuşacağız. Kimle? Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı Süleyman Sanlı ile beraber. Süleyman Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk Ali Bey. İyi yayınlar diliyorum efendim.
İyi yayınlar. Ne diyorsunuz? Covid virüsü aramızı, aramızı mı düzeltiyor sizce?
Şimdi dünyada bazen böyle haller gelişir Ali Bey. Özellikle tabii ki e, bu küresel ölçeğe yaygınlaşan pandemi bir araya gelemeyecek unsurları bir araya getirebiliyor bazen. E, efendime söyleyeyim, e, neticede önce sağlık, dünyada öncelikler değişmeye başladı bu anlamda.
Evet.
E, stratejik, konvansiyonel sektörler tanımlar değiştiriyor. Uluslararası ilişkiler tanımlar değiştiriyor. Yeni hikayeler yazılmaya başlanıyor. Bazı hikayeler sonlanıyor, bazı hikayeler yeniden yazılmaya başlanıyor. Tabii ki Türkiye'nin bu süreçte özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne e, Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde e, gönderilen uçaklar zannedilen çok daha ötesinde bir etki yarattı. E, hem federal seviyede hem e, halk seviyesinde de etki yarattı e, bu anlamda. Tabii ki e, Amerika ve Çin arasındaki ticaret savaşlarının bu pandemi döneminde pandemiyle daha fazla iltihaplandığını ve bu savaşın daha fazla derinleşeceğini biz gözlemliyoruz. Bu iş daha fazla derinleşecek. Amerika Birleşik Devletleri özellikle alternatif tedarikçilere yöneliyor. Bu anlamda birinci sırada Hindistan faydalanıyor.
Türkiye.
Hindistan faydalanıyor. Birinci sırada Hindistan faydalanıyor. Efendime söyleyeyim Pakistan, Malezya, e, Türkiye bu statüde e, Türkiye için inanılmaz fırsatlar var. Özellikle üretim sanayilerimizin bu süreçlere hazırlanması gerekiyor. Keza geçen hafta moral verici haberler geldi. Walmart uzun zamandan sonra ilk defa tekstil harici siparişler geçmeye başladı Türkiye'ye. Keza şu, şu süreçte firmalarımız hazır olmamasına rağmen, pandemi dönemine denk gelmesine rağmen bu anlamda e, yine de siparişler geçirmeye başlandı. Hızlıca KOBİ'lerimizin, şirketlerimizin Amerika Birleşik Devletleri'ne mal üretebilir, mal satabilir hale gelmesi lazım. F D A onaylarını tamamlamaları lazım.
Bu süreçte. Tabii ki Türkiye'nin de bu anlamda e, bahsettiğimiz S dört yüz ile ilgili ki CAATSA yasası şu anda biliyorsunuz kabul edilmiş vaziyette ama uygulanması Ulusal Güvenlik Konseyi ile Başkanın onayına tabi. Üçüncü defa aktive edilmesi şey oldu. Neticede aslında swap konusunun da bununla bağlantısı var. Neticede
Peki şöyle şöyle devam edelim Süleyman Bey.
buyurun.
Şimdi Trump'ın geçen hafta yapmış olduğu açıklama bütün herkesi böyle şaşkına çevirdi. Türkiye'nin F otuz beş programı içerisinde olmuş olmasının ne kadar önemli olduğunu açıkladı. Ve iyi ki bu programdalar, yoksa ne yapardık dedi. Çin'le olan kavgasını, gerilimi anlatırken. Biz şimdi buradan bu, şunu mu anlayacağız? F otuz beş programı yeniden masada. İki, Türkiye ile Amerika arasında S dört yüz krizi bir yatay geçişle geçilmek isteniyor
Evet.
mi?
Şöyle, şöyle yorumlayabiliriz bu hususu. Zaten F otuz beş ile ilgili Türkiye'nin programdan çıkarılmasına Ali Bey özellikle e, projenin üstlenicisi olan savunma sanayi şirketleri Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk tedarikçilerdenki memnuniyetinden dolayı hükümete baskı yapıyorlar. Yani Türkiye'nin bu anlamda programdan çıkartılmaması için savunma sanayisi, sana, savunma sanayi sektöründeki önemli üreticiler şu anda e, ilk başından beri inanılmaz bir kulis yapıyorlar. Bizim yerimize Japonya girmek istedi haliyle, hatta yüz adet, yüz adet F otuz beş siparişi vermek istedi.
Olmadı ama.
Ama orada da farklı çekinceler var. Neticede biliyorsunuz Japonya'nın e, ordu, silahlı kuvvet ve hava kuvvetleri bir yere kadar kısıtlı olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nda kalan hikayelerden ötürü. Bu anlamda Japonlar da aday oldular bizim yerimize ama Amerikalı yükleniciler, bunu daha önceki programlarımızda da sayın seyircilerimizle paylaşmıştık. Özellikle e, Lockheed Martin olsun, bu projenin üstlenicileri Türk tedarikçilerini istiyorlar. Çünkü Türk tedarikçiler inanılmaz flexible, güvenilir, üretim, standartizasyon e, süreçleri oldukça kısa ve çok hızlı uyum sağlayabiliyorlar. Üreticiyi de gerçekten bu anlamda memnun ve mutlu kılan faktörleri var. Türkiye yeniden F otuz beş programına bu anlamda neden çağrılmasın? Bunlar moral verici haberler ki e, laf arasında da geçmiş.
Evet.
Esasında çok öncesinden beri e, Amerikan savunma sanayisinde bu yönlü federal hükümete ve senatoya bir baskı var. Yani Türk üreticilerini yeniden istiyorlar diye. Bizim de tabii burada Amerika Birleşik Devletleri'nin çekincelerini de giderecek e, adımlar atarak bu köklü ilişkiyi yeniden ayağa kaldırmak ve güçlendirmek zorundayız ülke olarak da. Bugünlerde bunu bir daha anlıyoruz. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenilir bir tedarikçisi olacak Türkiye bu, bu süreçte. Yani şunu da ifade edebilirim.
Yani Çin'den, Çin'den Süleyman Bey, Çin'le olan kavgadan az önce sıraladığınız ülkeleri Türkiye buradan bir pastadan önemli bir pay alma ihtimali ne kadar sizce?
Bu konuda çok önemli paylar alabilir.
yüz milyar dolarlık karşılıklı ihracat hedefini baz alacak olursak elli elli, emin olun o hedefler öyle üç yıllara beş yıllara kalmadan çok rahatlıkla konsolide edilip hızlıca geçilebilir.
Peki Amerika, Amerika tarafı bizde neyi bekliyor?
Bu bizim
Ne yapmamızı istiyor?
bizden ticari olarak söyleyeyim.
Hayır, yani bu ticareti yapmak için politik sorunlar var.
Birincisi
Bunlardan hangi adımı atmamız?
politik risklerin ortadan kalkması diyebiliriz. Politik risklerin ortadan kalkması. Amerika Birleşik Devletleri neticede şunu da unutmamamız lazım. E, federal seviyede olsun, devlet seviyesinde olsun önemli Türk dostlukları da var. Yani hiçbir zaman Türkiye'nin Kore'de ne yaptığını, Afganistan'da neler yaptığını, on bir Eylül saldırılarında Türkiye'nin nasıl bir tavır sergilediğini, ki bu çok önemli ve değerli tavırlar sergiledi Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra. NATO'nun birçok bileşenleri Afganistan konusunda bile Amerika'yı yalnız bıraktığında Türkiye yalnız bırakmadı. Bunlar unutulmuş değil ama sonrasındaki gelişen süreçlerde e, politik e, riskleri şu anda, yani o algıyı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Politik risklerin bertaraf edilmesi lazım. Bu birinci adım. İkinci adım, şirketlerimizin ölçek sorunlarını hızlıca aşarak e, beraber işbirliği içerisinde iş yapma, üretim kültürlerini elde ederek Türkiye'nin de kendi coğrafi, ekonomik münhasır bölgesinde farklı işbirliklerine giderek ölçek sorunu aşarak Amerika'nın güvenilir bir tedarikçisi neden olmasın? Yani bunlar başlıklar altında sıralanabilir.
Peki Süleyman Bey, biz şimdi e, diyoruz ki Amerika ile ticaret yapalım, mal satalım. Zaten onlar bize satıyorlar. Biz neden başlayalım? Şimdi Haziran'da piyasalar açıldı. Biz Amerika ile görüşmeye başlarken ilk hemen hızlı bir şekilde neleri yapabiliriz?
Evet.
Mesela tarım konusunda ne yapabiliriz? Ya da tekstil mi yaparız? Başka bir konu mu? Ne diyorsunuz?
Türkiye'nin başarılı olduğu sektörler var Ali Bey. Zaten bugüne kadar ihracatta özellikle kuyum, tekstil, ev tekstili ve benzeri konularda, deri ve ürünleri konularda Türkiye zaten başarılı ama çok da daha yüksek potansiyellere çıkılabilir. Gıda, gıda çok önemli bir konu. Gıda artık dünyanın yeni konvansiyonel sektörüdür. Gıda ve tarım ürünleri yeni konvansiyonel sektörüdür. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllık beş yüz altmış milyar dolarlık ithalatı var. Türkiye burada yüzde birlik payı bile yok, hiç payımız yok bizim. Bu anlamda mesela gıda ve tarım şirketlerimizin çok hızlıca Amerikan Gıda ve e, Sağlık Güvenlik Dairesi onaylarını, yani F D A olarak bilinen kamuoyundaki mutlaka şirketlerini registre etmeleri lazım, ürünlerini registre etmeleri lazım ve sonuçta Amerika pazarında eyalet bazlı oda, odaklanaraktan eyalet eyalet mal satmanın yollarına, e-commerce imkanlarına bakmaları lazım. E-ticaret, dünyada ticaret yüzde on beş düştü Ali Bey ama e-ticaret hızlı bir yükseliş içerisinde.
Hı hı.
E-commerce ile ilgili Türkiye burada Amerika Birleşik Devletleri'nin üç veya dört hub'ı kullanaraktan E, orada lojistik depolamalarla e, ve stoklarının bir kısmını orada tutaraktan orada hızlıca konsolide ve dağıtım yapabilecek şekilde iş planları geliştirmemiz lazım. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne ihracat yaparken Avrupa'ya yaptığımız ihracat ezberlerimizi terk etmemiz gerekiyor. E, bu noktada özellikle oradaki tüketici eğilimlerini, yönelimleri doğru takip edip e, malzememizi orada tutup ve siparişleri orada verildiğinde hızlıca e, neticede tüketici haklarının en fazla korunduğu, en katolik şekilde korunduğu bir pazardan bahsediyoruz.
Evet.
Amerika'da tüketici haklarını iyi, e, hukuki, hukuki anlamda iyi bilmek gerekiyor.
Bilmek gerekiyor, öğrenmek gerekiyor.
E, bu anlamda şirketlerimiz de zarara düşmesini asla ve kata istemeyiz. E, iyi danışmanlıklar almaları lazım. Biz TABA olarak bu noktada göreve de hazırız. E, bizi bir referans merkezi olarak da TABA olarak da e, faydalanabilir tüm şirketler.
Süleyman Bey, TABA'ya, e, Amerika'ya mal satmak isteyenler Süleyman Bey'den bilgi almaya çalışsınlar TABA'dan. Biz devam edelim çünkü kısa bir süremiz daha var. Peki şöyle mi diyelim biz?
Tabii efendim.
Biz bir jest mi bekliyoruz? Amerika da bizden bekleyebilir. Biz mesela Halk Bankası davasında bir jest olacağını düşünsek, buradan da başka bir jest mi olur? Neyi bekliyoruz? İki ülke arasındaki o eski sıcaklığı yeniden e, oluşturmak için.
Öncelikle irade. Öncelikle irade konulması gerekiyor bu anlamda. Zaten aslında pozitif gelişmeler var. Ama bunun üzerinden yeniden e, bu güvenilir ilişkiyi yeniden tesis etmemiz gerekiyor. Tabii ki karşılıklı ülkelerin birbirlerine ihtiyacı var bu anlamda. Yaşadığımız dünyada özellikle. Neticede Türkiye'de liberal demokrasiye, e, liberal demokrasi değerlerine inanan bir ülkedir. Ve yüzü her zaman batıya dönüktür bu anlamda. Amerika Birleşik Devletleri de çok önemli bir müttefikidir. bin dokuz yüz elli sonrasındaki konumlarda olsun. doksanlarda e, efendime söyleyeyim Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra bile bu ilişki yine e, tanım değiştirerek devam etmiştir. Afganistan örneği vardır önümüzde. on bir Eylül saldırıları vardır. Güvenlik konsepti babında. Şimdi bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde de güvenlik konsepti değişiyor. Ticaret konsepti değişiyor. bin dokuz yüz yetmiş birde Vietnam Savaşı sonrasında imzalanan Çin'le ticaret Anlaşması'nın üzerine inşa edilen ticaret düzeni tamamen değişiyor. Ee, sen ucuza üret, ben alacağım, tüketeceğim. O denklem bozuldu. Bu anlamda sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin sadece Çin'e yıllık beş yüz milyar dolar civarında dış ticaret açığı vermesi artık bir ticaret mantığından çıktı. Bu bir güvenlik sorunu haline geldi. O nedenle güvenilir tedarikçilere yönelmesi gerekiyor. Amerika Ticaret Bakanı Sayın Wilbur Ross'un Türkiye'yi ziyaretinde özellikle altını çift çizgiyle çizdiği Amerikalı yatırımcıları Türkiye'ye davet etmesi, Amerika ile Türkiye arasında neden bir serbest ticaret anlaşmasının olmaması, bunların hepsi hayal değil, bunların hepsi olabilecek işler. Bu karşılıklı jestleşmeler, bu hassasiyetleri koruyarak da, bu ilişkinin hassasiyetlerini koruyarak da e, çok yukarılara doğru götürebiliriz Ali Bey. Bu anlamda e, hükümetimiz e, zaten gerekli açılımlarını yapıyor, reel sektörler yapacak, S T K'lara düşen görevler var burada.
Evet. Herkesin burada çalışması gerekiyor.
Özellikle ticari S T K'lara hepimizin çok iyi çalışmamız gerekiyor.
Süleyman Bey, son bir dakikamız kaldı. Bir şey sorup onunla bitirelim. Bir dakikamız. Trump'ın seçilmesi durumunda ilişkiler iyi gider. Biden'ın gelmesi durumunda kötü olur tezi doğru mudur?
Hayır efendim, böyle bir şey söz konusu değil. Neden? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sisteme baktığımızda neticede başkan çok yetkili, yetkili gibi gözükür ama aslında birçok yetkileri e, oradaki nizamla ölçülenmiştir baktığımızda.
Evet.
Buradaki mesele e, bizim e, bütün Amerika Birleşik Devletleri'nin tüm bileşenlerine, e, senatosuna, Temsilciler Meclisi'ne, Ticaret Odası'na, Dışişleri Bakanlığı'na komplike uygulamaların devam etmesi. Burada en fazla Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında değişen en fazla şey e, dış politikada çok fazla, yani şu beklenmesin.
Evet.
E, Trump e, gitti, Joe Biden seçildi, Amerika ile Çin ticaret savaşı bitecek. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil.
Aynı şeyler devam edecek diyorsunuz.
Aynı şeyler devam edecektir efendim bu anlamda.
Evet.
Biz hazırlıklarımızı ona göre yapmalıyız. Bu, buna göre yapmalıyız.
Yapmalıyız. Süleyman e, Süleyman SANLI, e, TABA, Türk-Amerikan İlişki e, Ticaret İş Adamları Derneği Başkan Yardımcısı. Çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Şimdi bir küçük bir araya gideceğiz.
Ben teşekkür ederim.